Enter'a basılı tutuyoruz.
Tamam.
Aşağı ok işaretiyle F'ye basıp kalibrasyona geliyoruz. Tekrar Enter'a basıyoruz. 9'a basıp 9'a basıp Span'a geleceğiz. Enter'a basıyoruz ve bobin tonajını giriyoruz. 18 Enter'lıyoruz. Buradaki ışık yandı. TC'ye basıyoruz. Bekliyoruz. Enter diyoruz. Tekrar TC'ye basıp
Geri geliyoruz.
burada bitiyor. Şimdi bakıyoruz. Tamam. Şimdi kaldırıp indirelim.
Kapattı mı?
Şu an değil. Değiyor ama şu an.